6 numara Lykan Hypersport. Sıradaki süper araba Birleşik Arap Emirlikleri merkezli V Motors tarafından üretildi. Eğer gerçekten eşsiz bir araç istiyorsanız bundan daha iyisini bulamazsınız. Araç ilk kez 2015 yılında gösterime giren Hızlı ve Öfkeli 7 filminde görüldü. Fiyatı ise tam 3.4 milyon dolar. Peki özellikleri neler? Araç farlarında gömülü mücevherler olan dünyanın ilk otomobili ve titanyum led farlarında 420 adet elmas ve yakut bulunuyor. Koltuk kaplamaları ise altın iplikler ile dikildi. Ayrıca 0-100 km hızlanması sadece 2.8 saniye ve 385 km hıza ulaşabiliyor. 5 numara McLaren 550S. Sıradaki araç sizi şok edebilir. Sebebi onun sadece bir McLaren 550S olması değil, Dubai'de bunun bir Uber aracı olması. McLaren ve Uber arasındaki reklam kampanyası anlaşmasıyla yolcular isterlerse 15 dakikalık bir test sürüşüne çıkabiliyorlar. Araç 3.8 litre twin turbo V8 motora sahip ve 650 beygir gücünde. Eğer Dubai'ye giderseniz Uber üzerinden taksi çağırmayı deneyin. Kim bilir, belki çağırdığınız araç 500 bin dolar değerinde bir süper araba olabilir.